Zorlayıcı olacak. İşte buradayız. Cesaretin, coşkunun, özgüvenin tam ayarında gösterişle karışımı. Ses seviyesi çok yüksek. İki büyük takımın mücadelesini izleyeceğiz.
Önemli neticeleri olmayacak mı?
Bitirebilecek mi? Direkten dönüyor. Tchouaméni. Bellingham. Arda Güler. Vinicius Junior'da top. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Açıkta yakalıyor. Kafa! Gol! Galatasaray'ın golü! Enfes bir kafa vuruşu. Hiç tereddüt etmedi.
Ceza sahasına böyle bir top gelince işi tamamına erdirmek şart tabii.
The goal scorer for Galatasaray after thirteen minutes is number fifty-three.
Açılışı erken yaptılar.
Hiç beklemiyordum. Daha temkinli bir mücadele olacağını düşünmüştüm. Yine de henüz çok erken. Toparlanmak ve adapte olmak için bolca zaman var.
İyi yollayamadı. Evet, hakem oyunu durdurup az önceki faul için kart gösteriyor. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Jude Bellingham aldı topu. Sané. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Sağ oynuyor. Sané. Bitirebilir. Savunma rahat bir nefes alıyor. Bellingham. Arda Güler. Kylian Mbappe aldı topu. Abdülkerim Bardakçı topu kazanmak için iyi mücadele etti. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Topu alıyor. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Maçta bir sıfırlık skor var. Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide. İlkay Gündoğan sola yolluyor. Pası karşılayabilecek mi?
Galatasaray ilk devreyi bir sıfır önde bitirmekten mutlu olacağa benziyor. Bakalım ikinci yarıda neler yapacaklar.
Üstten aşırtamadı. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişi.
Barış Alper Yılmaz tekrar denedi. Gol geldi. Fark iki. Onlar için her şey yolunda. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana. Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
Galatasaray farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
Two added minutes has been indicated.
Skor bir sıfır iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark ikiye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı. Kazanan tarafın